Şimdi model biraz basit gözüküyor. Teknolojiyi birleştiriyoruz. Ee, bu arada sizinle yaptığımız gateway tarafını da emphasize etmeye çalışıyoruz. Bu Zero Config Gateway'imiz. Üç teknoloji de R F I D reader, scale burada, digital scale, kamera. Üçü de gateway'e bağlı. Gateway'den cloud'a bağlı. Burada da bir G U I diye yapıyoruz. G U I harika olmasa bile yine en azından bir dashboard yani. Şimdi sonuçta ne yapıyoruz? Buradan bir şey koyacağız. Bunu nasıl bu R F I D tag dedik ki bu yeşili e, represent etsin. Artık bu ne olur? Stock control yapmayı düşünüyoruz ya, bu hamburger olabilir, kitap olabilir filan, ne, ne olursa olur. Bunu öyle define edeceğiz dedik. Ağırlığını ölçsün. İşte buradan gelsin, dursun. Hani bir giriş çıkışı da yapıyormuş gibi olalım. Sonuçta şöyle yapıyoruz. Koyuyoruz, geliyor. R F I D okudu, scale burada tarttı, orada verdi, oraya aktardı. Ups. Şöyle yardımcı olalım buna. Buradan da attı. Sonuçta yaptığımız ne oldu? Burada ölçtük, öbür tarafa attık. Şeyler de konsepte basit. Buraya iki şey koyduk. Işık sensörüyle e, ne zaman yük geldi, ne zaman kalktı ona bakıyorlar. Durdurmayı onunla sağlıyor. Ba- Şey ama bütün bu cloud'lar, mesajlaşma cloud üstünden gidiyor. Yük geldi diyor cloud'a. Ha, o zaman şöyle yap, engine'ı başlat diyor. Mesela gateway'e gidiyor. Gateway'den cloud'a. Arkasından buraya götürüyor. Ölç diyor şimdi. Ölçme yerine geldim diyor. Ölçüyor. Şimdi mesela ölç komutu gidiyor. Ondan bekliyor. O ölçtüm diyor, şu kadar diyor. Ha, o zaman çık buradan diyor. Şimdi yeni şey gelecek. Ee, şu bant şeyinden ötürü ona bakıyorsan bir parça bir resistance'dan ötürü on yirmi gram şeyimiz var.
Ha, onu diyecektim muhakkak.
Ha, o çünkü tam oturtturamıyoruz üstüne de ondan. Şey o e, şuraya tam oturması lazım. Çok precise aslında o ama bizim modellemede şunun tam şeyi binmiyor üstüne. on veya yirmi gram oynuyor bazen. Ama ya asıl yapmak istediğimiz o değil. Yapmak istediğimiz burada onu gateway'e bağlayıp üç teknolojiyle yukarıdan cloud'a aktarmak, G U I ile vermek. Bunun datasını bir yerde topluyorsak biz bunu bir S A P'le birleştiririz mesela, değil mi?
Hı hı.
Veya G U I yapan birisi gelip bizden A P I'ler alıp datayı ver, ben ona göre analiz yapayım, G U I yapayım, ne istiyorsa yapsın yani yapabilir.
Alıp yapabilir.
Bunu sağlamaya çalışıyoruz ki amacımız da o. Ee, yani bu kamera bazında da şurada people density diyoruz ona. Mesela şurada şöyle biraz daha Tayfun'a doğru yaklaşırsam filan.
Burada, burada da üç oluyor.
Ne oluyor? Üç mü oluyor? Ne oluyor?
Orada da onun belli bir zamanlaması var. Onu okuyunca kısmetse üç olacak. Şeyi yapıyoruz. Ee, az, orta, çok filan gibi. Aslında o da queue management yapmaya çalışıyoruz. Ee, yapacağız da kısmetse. Daha precise yapacağız onu. Yani burada şimdi yaptığımız sadece hani yoğunluk, hot spot filan gibi göstermek ama asıl yapmak istediğimiz şurada beş kişi var, on kişi var, sekiz kişi var. Cash register'ın önündeki queue management'ı da yapmak istiyoruz mesela. Bir kasa vardı, beşin üstüne çıkarsa queue'da git yeni bir kasa aç diyeceğiz mesela.
Evet.
Yani o warning'i manager'a vereceğiz veya kasacının üstünde minik bir belki bilezik olacak, o bileziğe titreştireceğiz. Aa, gideyim açayım kasamı diyecek. Her şey mümkün yani tam olarak.
Evet.
Şimdi mesela birileriyle konuşuyorduk, şeyi söyledi. Ya scale'ı nasıl kullanacaksın diye. Yani bu waste management için düşünüyoruz. Değil mi? Bir yerde atıkları ölçmek, biçmek için. Şimdi ama bunu başka bir use case nasıl olabilir? Şehrin içinde bir sürü yerde çöp tenekeleri var. Bir kamyon route'u var. O route'tan gidiyor her sabah veya haftada bir neyse, her, her sabah diyelim bakıyor buna. A, B, C, D, E diye gidiyor böyle. Şimdi biz onları bir scale'la yapabiliyor olsak dolmamış olanlara belki git demeyeceğiz.
Çöpte şey riski, poliüretan köpük atan.